Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine yurt dışı tarafta başlayalım. ABD borsalarında satışların derinleştiğini gördük. Özellikle S&P 500 50 günlük hareketli ortalamanın altına geldi. Günü 0.58 değer kaybıyla kapattı. Nasdaq tarafında birazcık daha sert hareketler vardı. 1.15 değer kaybıyla günü kapattı. S&P 500 için artık destek olarak takip ettiğimiz 5200 seviyesi direnç konumunda. Onu not edelim. Aslında bunların temel sebebi de özellikle bölgesel FED başkanlarının faiz indirimleri konusunda acele edilmemesi minimalinde söylemleri etkisiyle piyasalar faiz indirim beklentilerini, yılbaşında 6 olan faiz indirim beklentilerini 2'nin altına kadar indirmiş durumda beklentisini oluşturdu. Diğer taraftan bakacak olursak da özellikle BOFA'nın bilançosu açıklandı. BOFA'nın bilançosunda da yüksek faizlerin bilançoyu olumsuz etkilediğini görüyoruz. O yüzden bu yüksek faiz ortamı ne kadar sürdürülebilir onu da göz ardı etmemek lazım. Geçtiğimiz dönemde geçen yıl 2-3 bankanın faiz artışları nedeniyle battığını biliyoruz Amerika'da. Bunu da söylemiş olalım. Bugün ABD tarafında işsizlik rakamları takip edilecek. Uzun zamandır orada güçlü istihdam verileri geliyor. Fakat işte en son Tesla'nın 14.000 kişi işten çıkartacağını duyurmuştu. O tarafa da dikkat etmek lazım. DXY tarafında 105.84 seviyesindeyiz. ABD 10 yıllık tahvil faiz 4.57 seviyesinde. Faize ters korelasyon halinde hareket eden altın fiyatları 2375 seviyesinden işlem görüyor. Tabii bu son dönemde özellikle jeopolitik gelişmeler nedeniyle kopmuş durumda bir ters korelasyon hali. Altın tarafı için 2390 önemli bir direnç. Oranı geçilmesi halinde tekrar geçen hafta gördüğü 2440-2450 bandına kadar bir yükseliş izleyebiliriz. Destek olarak da 2320 seviyesi takip edilebilir. Yurt içi tarafa bakacak olursak da yurt içi tarafta dün cari açık rakamlarını karşıladık. Şubat'ta 3.2 milyar dolar cari açık verdik. Altın ve enerji hariç 2.1 milyar dolar fazla verdi. Yılın ilk iki ay içinde 5.8 milyar dolarlık açık verilmiş oldu. Burada dikkat çekici olan net hata noksan kalemi bu ay için 5 milyar dolarlık bir çıkış olduğu net hata noksan kaleminde bir çıkış olduğu gözleniyor. Resmi rezervlere bakacak olursak da 6.2 milyar dolar bir azalış var.
Bu da aslında kurla alakalı bize önemli bir sinyal veriyor diyelim. Dün özellikle Cumhurbaşkanı ve Mehmet Şimşek'in açıklamaları da oldukça önemliydi. Enflasyonla ilgili enflasyonla mücadeleye devam mesajları ve yine Çalışma Bakanı'nın asgari ücrete ara zam yapılmayacağı mesajı oldukça önemliydi. Sıkı duruşun devam edeceğinin göstergesi bu Türkiye için. Özellikle yılın 3. çeyreğine kadar bu şekilde devam edecek gibi gözüküyor. Varlık sınıflarına bakalım son olarak. Borsa tarafında 2 günlük düşüş aslında dün yatay da olsa devam etti diyebiliriz. 0.18 değer kaybıyla 9530 seviyesinde günü kapattı. Dolar TL tarafında herhangi bir değişiklik yok. 32.50 kamu kontrolünde birazcık daha küçük adımlarla yükselmeye devam ediyor. CDS tarafı da hemen 300 puana yakın seviyelerde seyrediyor. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.